Harim köyüne yaklaşık on beş dakikamız var. İnşallah sıra yoktur. Suyumuzu alır hemen döneriz.
İnşallah, inşallah.
اسمي عبد الله محيي رحمون من محافظة حماة، حماة الشمالي، قرية كفر بودي.
İsmim Abdullah Muhyi Rahmun. Hama'nın kuzeyindeki Keferrambudi köyündenim. Köyümüz bombardıman altındaydı ve biz de ayrılmak zorunda kaldık.
آه، طلعنا من القصف، تسيطر على القرية، وعندي ولدين،
Bu kamplara geldik. İki oğlum var ve buraya geleli tam bir yıl oldu.
وجينا على المخيمات لهون. هلا صار لي سنة مخيمات.
Dört beş ay işsiz kaldım. Daha sonra kamp idaresi buraya bir su tankeri almaya karar verdi. Ve biz de arkadaşım Hüseyin'le birlikte bu kampa su taşıma işini üstlendik.
انت من الصبحيات بالساعة خمسة اللهم صل على سيدنا محمد للمسيات، الوقت الله أكبر الساعة ستة ستة ونص، أحيانا سبعة.
Her gün sabah beşte kalkar, sabah namazını kılar, işimize koyuluruz.
إذا لحقنا لحقنا، ما لحقنا بعد الإفطار نروح نجيب نقله ثانية، نبيتها ثاني يوم الصبح.
Harim köyü buradan yaklaşık on iki kilometre ve her gün sabahtan akşama kadar beş sefer su getiriyoruz kampa.
إيه وكاج وعالم عطشان بنجيب لها مي، عالم عطشان بنجيب لها مي، بنلحق مي للعالم من المخيمات.
Çünkü suya çok ihtiyacımız oluyor. Kampımızda toplam yedi yüz çadır var ve insanlar su almak için bizi bekliyor çadırlarında.
انت من لا تتفق العالم ونوجه قاعدين للساعة سبعة، ستة ونص، سبعة، للساعة خمسة الصبحيات، المسيات للساعة ستة، ستة ونص.
Sabah beşten akşam yediye kadar böyle çalışıyoruz. Ayrıca Ramazan ayında iftardan sonra bir sefer daha yapıyoruz.
وأنا أخوي عبد الله وارد وداير كل يوم بيوم، كل يوم بيوم، كل يوم بيوم على الدوار هذا.
Çünkü hazırda her zaman su bulundurmamız gerekiyor.
إيه وهذا.
Allah yardımcımız olsun. Kampta akrabalarımız var. Ben işteyken eşim ve çocuklarım onların yanına gider. Vakitlerini böyle geçirirler. Burada yemek pişirdiğimiz zaman komşularımızla paylaşıyoruz. Onlar da bizimle paylaşıyorlar. Kamptaki hayatımız böyle devam ediyor. Allah'a şükürler olsun, yaşıyoruz ve inşallah güzel günler bizi bekliyor.